Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün on bir Nisan ve bakalım erilden dişile, dişilden de erile mesajlarımız neler? Son olarak da günün aşk kartını seçtik ama iki tane geldi, ikisini de alacağız. Lütfen enerjiye dahil olmak için kanalı takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, başlayalım. Eril'in enerjisinden bugünün vermek istediği mesaj neymiş? Diyor ki aslında ben bugün biraz daha seninle ilgili ciddi adımlar atmayı düşündüm. Yani ciddilikten kastım da şu. Biraz daha eminim artık duygularımdan, isteklerimden ama seni izliyorum. Yine bu süre zarfı boyunca seni izliyorum. Geçmişimiz aklıma geliyor. Ben daha çok geçmişe takılıp kalmış bir insanım dedi şu an. Hani geçmişte yaşadıklarımız varsa beraber olmuş olabilirsiniz, olmamış olabilirsiniz. Bu ayrı. Geçmişte yaşadıklarımızı düşünüyorum. Ama senden de bir emin olmak için iletişime geçmek istiyorum dedi. Bugün bir iletişime geçebilirsiniz. Buradaki telefon kartıyla yüz yüze gelebilirsiniz. Bunu söylüyor. Yani bugün sizinle iletişim kurma isteği çok fazla olarak çıktı aslında Eril'in. Ama geçmişte de yaşadıklarım diyor biraz benim seninle yeni kapılar açmama engel oluyor. Evet, bakalım. Ee, dişil diyor ki Eril'e, ben aslında savaştım. Yani senin için, seninle olmak için, seninle olmak için bile aslında seninle bir yerde savaşmak zorunda kaldım diyor dişil. Sen beni yaraladın, bir şekilde yarım bıraktın. Yani burada bana hak etmediğim şeyler yaşattın, üzdün. Ama kendin hiçbir şey olmamış gibi yaşamaya devam ettin dediği ve günden geçiyor. Dişil biraz daha bugün kinli diyebiliriz. Biraz daha kendine yapılan haksızlıkları düşünüyor diyebiliriz. Ama dişil diyor ki evet benim artık çok az gücüm kaldı ama bununla bile hani yine bu gücümle bile yine savaşırım diyor seninle olmak için. Sen bana evet bu telefon adımını at ve burada gerçekten de çok güzel olarak ben seninle iletişim kurarım. Evet, başta beklediğin gibi olmayabilir ama ben seninle bir iletişime açığım. Ben seninle barışmaya açığım şu an dediği enerjide. Hemen ortak enerjilere baktığımızda aslında diyor ki ikimiz de bu zamana kadar dinlendik. Yani bu ilişkide beraber olmak için, kafamızı toplamak için dinlendik. Ama arkadaşlar burada şöyle bir şey. Ee, karşınızdaki insanla siz bu molada, bu dinlenişte aslında duygularınızı kapatmışsınız. İçinizde yaşamışsınız, bir şekilde belli edememişsiniz. Ama artık bugünkü, yani bunu manifestleyelim bu videoyu, <laughs> bugünkü iletişimle beraber umarım bu birbirinizi saklamak, duygularınızı saklamak, istediğiniz gibi yaşayamamak son bulur diyoruz. Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın lütfen.